Bilgi olarak bir dışında ortak pozitif tam böleni olmayan sayılar aralarında asal sayılardır. Bir çark üzerinde ikiden yirmi beşe kadar olan numara, e, doğal sayılar ayrı ayrı yirmi dört bölmeye yazılmıştır. Bu çarkı kullanarak sınıfta bir oyun oynatacak Mete öğretmen oyunun kurallarını aşağıda belirtmiştir diyor. Bir öğrenci çarkı çevirecek ve gelen sayıyı tahtaya yazacaktır. Diğer öğrenci çarkı çevirecek ve gelen sayıyı tahtaya yazacak. İki, iki öğrenci çıkıyormuş arkadaşlar. İkisi de bulduğu sayıyı tahtaya yazıyor. İkinci öğrenciye gelen sayı ilk öğrenciye gelen sayı ile aynı ise farklı bir sayı gelinceye kadar işlem süre, e, sürecektir. Yazılan sayılar aralarında asal ise bu öğrenciler onar puan alacaktır. Yazılan sayılar ardışık sayılar ise eksi beşer puan alacakmışlar. Buna göre ilk öğrenci tahtaya on iki sayısını yazdığına göre, yazdığına ve öğrenciler onar puan aldığına göre ikinci öğrencinin yazdığı sayı kaç farklı değer alabilir? Şimdi arasında asalsa arkadaşlar ortak bölen yoktur. Şimdi on ikinin bölenleri nedir arkadaşlar? ikinin karesi çarpı üçtür. Yani iki ile üç olmaması gerekiyor sayımızda. üç olamaz. Bir kere çift sayı kesinlikle olamaz. beş olur. altı olmaz. Neden? iki de böler, üç de böler. yedi olur. sekiz çift olduğu için olmaz. dokuz olmaz çünkü üç böler. on olmaz çift sayı. on bir aslında olabilir. Fakat on bir ile on iki arasında ardışık olduğu için arkadaşlar on bir olduğu zaman eksi beş olurdu. on üç de aynı durumda olduğu için on üç de olmaz. on dört nedir? Çift sayıdır, olmaz. on beşe geldik. üçe bölünür, olmaz. on altı çift olduğu için olmaz. on yedi sayısı arkadaşlar arasında asaldır. on sekiz olmaz. on dokuz, yirmi sayısı çift olduğu için olmaz. yirmi bir üçe bölünür, olmaz. yirmi iki çift olmaz. Kaç olur? yirmi üç olur. Başka yirmi dört çift olduğu için olmaz. Bir de yirmi beş sayısı olur arkadaşlar. O zaman kaç tane sayı yazmış olduk? altı tane. Yani cevabımız Bursa olmuş.